Dostumuz Feyyaz Tokar bizlerle birlikte.
İyi akşamlar sayın izleyiciler. Aylardır süregelen beraberliğimiz bu akşamki sohbetimizle bitiyor. İkinci gece programı bu ay içerisinde yaz tatiline giriyor. O nedenle ben de sizlerle son sohbet konuşmamı yapıyorum. Bu son sohbetimde bir dilekte bulunmayı düşündüm ve önümüzdeki yaz aylarında rahat, sükunet içerisinde, zorlanmasız, yani stressiz günler geçirmenizi dilemeyi uygun buldum. Bu stres kelimesi bildiğiniz gibi son yıllarda artık günlük konuşmalarımızın vazgeçilmez sözcüklerinden bir tanesi olmaya başladı. Şimdi düşündüğümüzde peki bunun kaynağı nedir, nasıl başlamıştır stres olayı diye gerilere baktığımızda 19. asrın ikinci yarısına gidiyoruz ve o tarihlerden itibaren stres üzerine yapılmış çeşitli yorumları izliyoruz. Aslında çoğu sözcükte olduğu gibi Latin kökenli bir fiilden estrictia'dan türetilmiş olan bu stres sözcüğü 19. yüzyılın ikinci yarısında fizyolojist Claude Bernard tarafından insan organizmasının cevap veremediği, zorlandığı uyarıları dile getirmek için kullanılmış bir kelime. Fakat ondan sonra 1950'li yıllarda Selye bu 19. yüzyılın ikinci yarısında Claude Bernard'ın yaptığı yumuşak tanımlamayı biraz daha sertleştiren, stresin önemini ve ağırlığını biraz daha vurgulayan bir yeni tanımlama getiriyor ve stresin organizmayı oldukça rahatsız eden bir unsur olduğunu ifade ediyor. Ve nihayet 1974 yılında, daha sonra da 1981 yılında fizyolojist House iki yeni tanımlama getiriyor ve orada artık stresin insan organizmasını öylesine etkilediğini dile getiriyor ki bu etkilenme organizmayı aciz bırakıyor, organizma cevap veremez hale geliyor. Bir manada da sayın izleyiciler, organizma artık stresin esiri oluyor. İşte bizim yıllardır aman strese yakalanma, stresten kaçın şeklinde muhatap olduğumuz hekim öğütleri ve bazen pek nedenini de bilmeden birbirimize yaptığımız tavsiyelerin gerisinde bu isimlerini sıraladığım fizyolojistlerin çeşitli dönemlerdeki bulguları yatıyor. Ben bu kelimeyle uzun yıllar evvel İngiltere'de tanıştım efendim.
Çok gençlik dönemimizdeydi ve o zamanın İngiltere'si doğası bakımından bir bambaşka haldeydi. O zamanın İngiltere'si diyorum. Zira o zaman İngiltere'sinde o İngiltere'nin kendine özgü hafif, romantik, etkileyici sisinin yanında korkunç da bir duman vardı. O dumanla sis karışır ve sabahleyin evden çıkarken giydiğiniz bir gömlek birkaç dakika içerisinde yakası ve kol ağızlarıyla bakarken tahammülünüzü zorlayan bir renk sergilerdi önünüzde. Yürürsünüz, yolda 3-5 metre ötenizi görme olanağınız kalkmıştır. Nitekim bir akşam Putney'deki bir dostuma akşam yemeğine gidiyordum. Otobüsümüz Putney Bridge Köprüsü'ne geldiği sırada gene o Londra'nın kendine özgü dumanla sisinin karışmış olduğu yoğun, çok az bir görüş mesafesi olan iklim kendisini hissettirir haldeydi. Fakat Putney Köprüsü'nün üstünde sanki bir vapur bacasının buharı istim bırakması gibi bir anda bir rüzgar esti ve bir iki dakika içerisinde uzattığım elimin parmak uçlarını göremez oldum. Kolum dahi çok flu bir şekilde gözükebiliyordu. Otobüste oturduğum yerin üstündeki lamba sanki metrelerce ötede yanan bir ışık huzmesi halindeydi. İşte o günlerin İngiltere'sinde bu özellikle bizim gibi tabiatı, doğası nefis ülkelerden gelmiş insanları çeşitli organik problemlere uğramaya başladılar. Daha doğrusu organik olduklarını sandıkları problemlere uğramaya başladılar. Ve aralarında ihtisas için gelmiş çok doktor arkadaşlarımın da bulunduğu bizler İngiltere'deki doktorlardan medet umar hale geldik, yardım istemeye başladık. Sonunda denildi ki bu sizlerin yetiştiğiniz, yaşadığınız iklimden sonra geldiğiniz bu değişik iklim içerisinde organizmanın etkisi altında kaldığı streslerin tezahürleridir, görüntüleridir. Evet sayın izleyiciler, bu stres kelimesiyle işte yıllar önce İngiltere'de bu şekilde tanışmıştım. Fakat şimdi İngiltere artık oraya gidenleri bu strese uğratır halden çıkmış vaziyette. Zira hava kirliliğini kökünden çözümleyen çeşitli yöntemleri almış durumdalar. Gönül temenni ediyor ki aynı yöntemler kısa süre içerisinde özellikle ağırlığını çok hissettiren Ankara'da ve İstanbul'da da alınabilsin.
Sayın izleyiciler, stresin Latince kökenli olduğunu 19. yüzyılın ikinci yarısında kelime olarak ortaya çıkartıldığını ve bu kelimenin en ağırlıklı yorumlarının da 1974-1981 yıllarında House tarafından yapılarak organizmayı esir eden bir baskı, zorlanma olduğunu söze başlarken ifade ettim. Size önümüzdeki aylarda güzel tatiller dilemek istiyorum bu son sohbetimde. Zira biliyorum ki kısa da olsa uzun da olsa bu aylar içerisinde bir ölçüde hepimizin biraz dinlence yapabilme imkanı olacaktır. İşte bu dinlenceler sırasında mümkün olduğu ölçüde canınızı sıkmayacak, sizi strese sokmayacak bir yaşam içerisinde olmanızı temenni ediyorum. Ancak hemen şunu da ifade edeyim, ilave edeyim. Stresle karşılaştığınızda ne yapılması lazım geldiği hususu da ki gazetelerde de çok sık üstünde durulan bir konudur. Kadınlar için ve erkekler için pratik çözümler de dile getiriliyor. Mühim olan o anı üzerimizden atlatabilmek. Örneğin stresli bir olaya yakalandığımız anda derhal bir başka meseleyle uğraşmaya kendimizi sevk etmemiz lazım. Evdeysek kütüphanemizin tozunu almak, hanımların hemen bir yün örgü alıp işlemeye başlamaları, eğer resim tutkusu veyahut bir enstrümandan zevk alma gibi uğraşlar varsa onlara yönelmek, spor zevki varsa, yapabilme imkanı varsa hemen spora dönüşmek ve o stres anını unutturacak bir yolu bulmak lazım. İşte bunları bulabildiğimiz takdirde organizmayı bu ölçüde zorlayan, tahrip eden stresten kurtulma imkanımız da ortaya çıkıyor. Sayın izleyiciler, bir minik fıkra vardır. Çok bilinen bir fıkradır. Mütevazi imkanlı bir adamcağız eline Alaaddin'in lambasını almış. Oynarken birdenbire içinden dev gümbür gümbür çıkmış ve adamın önünde eğilerek dile benden ne dilersin demiş. Bu mütevazi kişi öylesine şaşırmış ve ürkmüş ki özür dilerim demiş. Ben de sizlere bu son veda sohbetimde söze başlarken de ifade ettiğim gibi sağlıklı, neşeli, stressiz, güzel bir yaz diliyorum. Hoşça kalın efendim.